Arkadaşlar, yeni oyunla beraberiz. Oyun şöyle arkadaşlar. Mesela ben şu an savaşçıyım. Böyle elimde sopa falan var. Şimdi ise bakın. Bu beyaz şeylere değince ne oluyoruz? Happy oluyor. Fena oluyor. Aa, ben anladım. Osman şuradan çıkmalıydı. Bir arkadaşımla oynamıştık da. Oradan çıkamamıştım. Gördüğünüz gibi birazcık Allah. Oo, burada bile sıkıyorlar. Gel oğlum gel. Böyle kucak. Bir dur ya. Video çekiyorsun. Hayvan gibi bir şey yapıyorsun ya. Hah, bir sus. Ha şöyle. Evet arkadaşlar, tutuş şekli de böyle. Allah ben seni. Siz örgüt müsünüz? Allah kaç saatte vuruyorsunuz. Manyak ettiniz manyak. Vallahi bunlar örgütler ya. Oyunu göstereceğiz. Gerçek oyunumuz da şu şekilde. Gördüğünüz gibi adamlar bizi tutuyor. Tut. Tut. Beni de tutun. Beni de tutun. Tutmadan da dönüşebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ama ben tutularak dönüşmeyi de göstereyim size. Hihi, tut. Oğlum bunlar noob. Noob. Noob noob. Ha ben happy'ymiş mi? Ben yanlışlıkla kendime happy yapmışım. O zaman kucak. Hı. Yok. Yok kucak yok kucak yok. Ha git hadi. Hadi. Ben de gideyim. Hop. Böyle bir oyun arkadaşlar. Happy olabiliyorsunuz beyaz ışıklara değdiğinizde. Gece oynamanızı tavsiye etmem. Gece kötü. Gece kötü bir oyun oluyor. Ben şu an sabah vakti ya da ikindi vakti oynuyorsam seveyim. Diğer türlü oynarsam hiç sevmiyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yine devam edelim oyunumuza. Ama bir tane happy var. Happy happy. Departa bastım. Gidiyoruz. <laughs> Böyle üstte falan çıkabiliyorsunuz ben bu. Hop. Oğlum aşağı atlayacaktım ha. Şimdi şuradan şöyle parkur yapar geçiyorsunuz. Aşağı düşerseniz göstereceğim. Aşağı düşerseniz slime. Biraz süs oluyorsunuz. Sen ne yapıyorsun? Üstte. Üstü neyse. Bu bir şey biliyor bakın. Allah.
Bir şey biliyor dedik, adam hiçbir şey bilmiyormuş. O hacker yer yakalandı. <laughs> Onların kafasını falan vurup kurtarmaları gerekiyor ama burada hiç kimse olmadığı için happy olduk. Yani bizimkini de almışlar. Sopalılar bir dur. Bana vurmayacaktın. Gel. Gelsene. Helis. Helis ben seni tutayım ki orada. Helis. Oğlum adam bakma buldu. Ha. Oyun donmuş. Adam bak bulduğunu sandım. Oha Helis hala burada. Oğlum yaşıyorsun ya. Bir dur. Allah seni. Aha gel gel gel. Geleni avlıyorsun. Oğlum nasıl bir ölüş ya? <laughs> Ye atayım beni. Oh. Allah birazcık daha iyi. Bu sefer kendimi savunacağım kesinlikle. Buradan şöyle bir botu alırsak. Botu. Bu adam hatta bir şey saplanmıştı. Çok saçma. Bu salak ya. Niye böyle bir şey yapmışlar ki oyunun yapımcısı? Oyunu o kadar sevmiyorum. Çok korku saçıyor. Allah'ım. Ya ben de hep slime, hep gülen suratlar denk geliyorum var ya. Heh, adamsınız adamsınız. Depart atıp kaçacağım. Hadi bay bay. Video çekmesem tamam yapardım da özür dilerim, video çekiyordum. Hadi bay bay. Allah'ım ben senin gibi gülen suratı. Bak oturdu bir de oturdu. Oturamazsın. Kaçış. Kaçış. Kaç. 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 Allah. Oğlum happy olduk ya. Yüze bak yüze. Gözlük çıktı ve happy olduk. Oğlum bak buldun sen. Utanmaz bakçı. Şuraya bir kişi diyebilir mi lütfen? Ya, utanmaz bir de bak bularak öldürüyor ya. Evet arkadaşlar oyunumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. <clears throat> Tamam her şeyi anladım da adam bak bularak <laughs> beni yaktı ya. Vallahi. Büyük yaştaysanız istediğiniz gibi olabilir. Ama küçük yaşa yakınsanız ya da benim yaşlarımdaysanız, benim yaşlarımda birazcık büyük söyleyeyim. Onu küçük sanmayın. Benim yaşlarımdaysanız büyük olacak.
I want hotel. I put yes, I have. Oh, sen de bir git ha. Bitti hadi bitti. O etti. Ha, sen bir de git. Ha. Sana vurduk. Kafayı yedin değil mi? Ha. Bu sopayla da yedin mi? Sopa. Ha. İyi vurduk da şimdi beni aldı ha. Al al. Allah'ısına dövün Allah'ısına. Ya bununla ben ne yapayım ya? Hiç de kurtarmıyorlar utanmazlar. Gelin ya ben sizi almasam. Hı. Gel. Ben de seni alayım. Hı. Sen de şurada bir git ha. Hadi bakayım. Beni yaptırmayacaktın Soley. Allah. Lav düştü. <laughs> Neyse. Oyun bitince lav falan düşüyor. Bir yerde değilseniz tipi oluyorsunuz falan. Aslında güzel bir oyun da. Birazcık korku veriyor. Bu ne be? Survival'da da Gamer. Nasıl bir şey bu? Aa! Sopa almayı unuttum. Neyse boşver. Sopaya da bir şey almadım. Ama olsun. Şu an oyun dondu da öyle gösteriyor. Boş verin siz. Bu ne be? Bu donmuş. Dur dur. Oradan mı donuyoruz? Huh. Aycı aldım. Tesadüftür. Acı değil. Bir sürü acı. Yok mu ben? Ne oldu oğlum? Tek vuruşu da öldüm. Aycı bu muydu? Allah'ım ya yapayım. Ya Resulallah. Acıyı vurunca ölüyoruz. Acaba tutunca ne oluyor? Onu da merak ediyorum. Elimde betimi alayım da. Bak baba bak. Gelin gelin gelin. Ben şuradan hemen bir acı pointimizi alalım mı? Hiç. O, gelsene gelsene. Bak ayıcı oldum ben de. Ben de size kardeşim. Hay utanmaz git. Git. Oğlum. Acıya dokunduğu için o da öldü. Aa, ayıcı harbi çok komik le. Beni dönüştüremiyorlardı. Dönüştürdükleri zaman onlar da gidiyor. Ne oldu oğlum, tipim değişti. Heh. Vallahi şaşırdım. Buradan ben hemen acemi alayım. Allah, şuradan düştük ya neyse. Öleceğiz artık, esit çekeceğiz. Buradan kurtulma yolu yok ha. Ya yine esit çektim ya.
Oyunu oynayamıyorum ha. Bottle. Pet. Bottle'ın gereken zamanda ya yanlışlıkla elim kayıyor gördünüz. Çok güzel bir oyun aslında ama korku saçıyor işte. Niye bu kadar çok korku saçıyor bilmiyorum. Gece oynamayın. Kesinlikle gece oynamayın. İkindi, öğlen, böyle sabah vakitleri. Kesinlikle oynayabilirsiniz. O kadar korkmazsınız. Gece de değil ya. <clears throat> Ben sana. Gel, gel, gel. Ya sen de mi? Hadi ben de olayım. Hadi gel. Vur vur. Ay finale hep ya. Ah, kucak kucak. Hep olarak burada durmuyorum sen de. Dinlemeyeceğim. Allah. Burada düşersek bir de hepler de kalıyor. Ne oluyor oğlum? Oyun dondu yine. İnşallah vurmam. Şu arada durayım da. Birazcık şans oldu. İnşallah tesadüftür. Abisi geldi. O da gitti. Ama ben happy olup yargı dağıtmak istiyorum şimdi. Hep bana happy yaptılar. Hep beni happy yaptılar. Birazcık da onlar happy olsun değil mi? Happy, happy. I finally happy. Onu happy yapamadım. Ama düştüm koruya. <laughs> Aa, adamı da tutmuşum. Adam da gitti. Tesadüftür sunshine. Hop. Oğlum. Oğlum başlangıç yerinde oldum. Ne oldu? Oğlum tekme tokat da aldı. Ne oluyor? Oyun bu geldi. Bir sürü. Ha, ay finale happy. Happy. Kucak. Kucak. Adama vuruyorsanız ha. Adama vuruyorsanız beni delirtirsiniz ha. Bak beyim beyim gel gel. Seninle anlaşırız. Tut şu koya düşeceksin. Ha ha ha. Çok heyecanlı. Ha? Düştü. Benim de kafama şişeyle vurdu, ben de düştüm. <laughs> Adama tuzak kurdum. Çünkü vuracaklarını biliyordum. Böyle bir şey var. Oldu. Tesadüftür saçtayım. Hadi. Oyun dondu. Hala aynı suratım. Gördüğünüz gibi. Oyun dondu oyun. Heh. Heh. Happy for your. Allah'ım. Buradan geçeyim de ben ilk önce. Happy olarak sonrasını düşünürüz. Değil mi arkadaşlar? Şuradan hemen happy olalım.
Dayna hadi gidelim Dayna. Aha bana vurdu ne? Gel gel gel. Gel seni burada kim tutacak? Gelsene. Hile kaç. Sahte kaç. Şuradan şöyle gidelim de Happy'yi görmesin. Happy for you. Zaten yapayım şuradan hemen geçeyim. Oo baba baba tırmanışlara bak bak. Ne yapıyorsun sen? Aklın sıra benim kanlarım. Ne oluyor oğlum burada? Oğlum burada ne oluyor? Ne oluyor? Kimin de... Pis. Pis. Çok pis gittik. Şuradan da ben hapis olayım. Hapis. Kodalım bakayım. Şunu tutayım bakayım. Ay C, ay C. Oldu mu yengenke? Hadi bakayım bu oldu, bu oldu, bu oldu. Tuttuk bunu, tuttuk. Bu sopayı tuttuk. <laughs> AC de oldu da. Bitti gitti. Yani havalı duruşumu yaptım yine. <laughs> Kendime zoomluyorum bir de. Ha, dur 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 dur. Oğlum adamı bir yek. Bak ben de olayım. Geleyim senin başına bela olur. Yakala kanka. İnşallah. Daldım. Hadi petimizi alalım. Oğlum kedi halimi gördüler. Oyunda onda kedi halim gözüktü. Hadi. Önce hemen olmayın. Yapamadığınız kısımda olun bence. Hemen olursanız heyecanı kalmıyor. Aha. Oğlum yanlışlıkla ben de oldum. Bu kısa çizgi niye böyle? Ha, tuttum seni. Sen de onu tut. Ha. Gerçek zaman niye kardeşim? Sen Goluat kuba mısın ha? Gerçekten kuba mısın sen? Hadi bakayım kuba ol bakayım. Bana bir abine kuba ol. Hadi bakayım. Sen kubalığını gösterirken ben de güçlüyüz. Hadi yapayım. Hadi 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 hadi. Oğlum. Pajiki almadım mı ben? O bana vurdu sanki. O ne kapacık, o ne kapacık. Onlar kaçamazlar ki. Pajiki tuttu. Sopayı tuttu, sopayı tuttu. <clears throat> Al bak. Oğlum yok Roblox bir dur ya. Roblox ha.
Oğlum ne oluyor? Bak oluyor. Baklar kopyayı bu oyunda. Oğlum. Nova düştüm ölmedim, şaşırdım ya. Şimdi o yerden güzel bir şekilde geçeceğiz. Hadi bakayım. Hiçbir şey yapamayacağım. Hiçbir şey almadım ama hadi bakalım. İnşallah tesadüftür koşlayı. Görsüyü kaçış yok mu be kanka? İnşallah. Oğlum oyun donuyor. Ben doğru düzgün hep olamıyorum ki. Oyun donuyor. Çak. Dayıyla. Dayıyla da gitti. Ama burada. Gidelim gidelim. Sopalamadan gidelim burada. Sokayı tuttuk. <laughs> Allah. Ya bu kadar da araya düşmem ya. Tekrar yapılandırıldı. Bunu eğlenceli olsun istiyorum. Eğlenceli. Bu kadar da güzel değil ama pek sevmedim, o kadarını söyleyebilirim. Bitiyor çocuğu. Aa, yine ölmüş. Ama oyun donuyor. Bazen oyun donuyor falan işte. Slime oyunu gördüğünüz gibi kısaca tanıttık. Bu kadar da. Evet arkadaşlar. İsterseniz oynayın. O kadar güzel bir oyun değil. Ama yine de güzel. Güzelliğin güzel bir yer. Elinde sopalar, boltular falan var. Savaşıyorsunuz. Pa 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 çi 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 çi. Smile yapıyorlar kucaklarlarsa falan. Fena bir oyun. Güzel bir oyun aslında biraz. Bakın. Ay işte diyoruz. Oradan kaçıyorlar. Biz şimdi onları yakalamaya çalışacağız. Böyle bir oyun biraz. Buradan sona mı geliyoruz? Aa, bir sona geliyoruz değil. Değil. Sona geliyoruz hadi. Buradan da oyuna ışınlanabiliyormuşuz bak. Bu yeri keşfetmiş olduk. Oğlum bir dur kafa. Kafam dönüyor. Hep olduğum için. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Aslında güzel oyun. Onu söyleyebilirim. Açın kapıyı.
Aslında güzel oyun arkadaşlar. Ama o kadar da güzel değil. O kadar da çok tavsiye etmiyorum. Vay, içeriye bak. İçerisi kaynıyor. Evet arkadaşlar. Oyunumuz da bu kadardı. Evet, sevdiyseniz belki sizinle oynamaya çalışırız. Bir gün oynayız. Diğer oyunları da oynayız. Yanlışlıkla slime olmuşum yine. Ben happy olmak istemiyorum. Normal bitireceğim. Evet arkadaşlar. Videomuz da bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Güzel bir oyun. İsterseniz yapın. Akşam saatleri oynamanızı hiç tavsiye etmem. Yuvalarınıza falan gel diye. İkinciyi de pek o kadar iyi değil ama öğlen ve sabah çok iyi. Unutmayın. Hadi herkese bye bye. Yeah. Hadi görüşürüz.